Herkese merhabalar. Bugünkü konuşacağımız konu, kendi düşüncelerimden yola çıktığım ama neredeyse şu günlerde hemen hemen hepimizin kendi açısından ele aldığı birçok konunun örüntüsü olacak. Konumuzun temel başlığı kutsal kitaplar, Tevrat, İncil ve kur'an-ı Kerim hakkında. Şöyle bir şey söylesek, bir yazar yazarını söyleşi tadında nereye kadar yayabilir? Bunun için eseri mecmuaya dönüştürmek, bunun için bir yayın evi, ortak bir çalışma, sonrasında ürünün topluma, insanlık tarihine neler katabileceğine dair gerekli raflarda ulaşım, erişim şartlarında topluma sunulması süreci. Bu tabii biz insanların e, hobi üstü, yetenek üstü alanıyla kısıtlı bir konu. Ama kutsal kitaplar öyle değil. Tarihi sıralamaya göre gidersek, Davud'un kitabının üstünde, Zebur'da, bu Davud'un kitabıdır yazar. Ama Davud'dan sonraki süreçte Tevrat'ın üstünde, İncil'in üstünde ya da Kur'an-ı Kerim üstünde getirildiği, vahyolunduğu peygamberin adı yazmaz. Çünkü belli bir süre sonra bütün söylenceler vahiy ve peygamber sonrası değerlendirilip derlendiği için elbette kutsaldır. Elbette bir Müslüman olarak benim inancımın en temel değerlerinden üçünden biridir. Ama peygamberin merhumundan sonra, merhumiyetinden sonra diğer halifelerin değil de Emevi olan Hazreti Osman'ın sürecinde bu musafların birleştirilerek, derlenip toplanıp cüzlerle Kur'an-ı Kerim haline getirilmesi, ilk e, toparlanan, derlenen Kur'an-ı Kerim cüzlerinin tamamının hareketsiz olması ve sonrasında harekeli, Arapçanın gramatiğine uygun bir Kur'an-ı Kerim tasarlanması, sonradan inanan toplumların kendi dillerine dönük bir ilmihal, yorumlama ve sade ya da parantez içlerinde bir sözlük desteğiyle, bir açıklama desteğiyle yorumlanmış olarak sunulması.
Ben şunu biliyorum. Kur'an-ı Kerim ilk ilmi halini Suriyeli bir Hristiyan tarafından vermiştir bizlere. Bu dönüşüm sürecinde Peygamber Efendimizin, Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de Emevilerce konuşturulması neye delalet? Konuşan ve hatta neredeyse Kur'an-ı Kerim'in kendi içinde gerçek salt mucizesi olan her döneme ve topluma uyarlanabilir oluşu pekala. Ama burada konuşturulmak istenen peygamber değil. Kitap peygamberin, nam peygamberin, ama burada bu namı ve e, kutsal ağzı kullanarak bazı toplumlar kendi gelenek ve ananelerini, dogmatiklerini evliliklere, miras bırakmalara, çocuk bakımına, toplum olabilme bilincine ve kişisel işte kendine cevaz verebileceğin durumlara getirme sebebini çok merak ediyorum. Burada inancı kapsayan, inancın üstünde ve inancın tam da çok merkezinde olan çok bariz bir tehdit var. Mesela İncil, Matta, Markus, Luka, Yuhanna. İznik Konsülü'nde bunlar klasiktir. Oraya çok e, takılır mıyım, takılmaz mıyım? Tabii ki takılacağım da. Şu an konu bu olmasın ve dağılmasın diye bunu takılmamak üzere es geçeceğim. Rahiplerin toplanarak kendi içlerindeki bir konsül tarafından dört kitabın dört nüsha ve cüzünü seçmesi garip. Tevrat'ı Musa gördü mü? İncil'i Hazreti İsa gördü mü? Kur'an-ı Kerim'in bu halini Muhammed Aleyhisselam gördü mü? Görmediyse dinin dogmatiklerle desteklenen şu an herkesin yorum yapabildiği, herkesin mihmandar gibi katkı sunmak için mücadele ettiği bu süreçte bu Kur'an-ı Kerim ne? Kur'an-ı Kerim her dönemde tahrif edilmemiş Tevrat, Zebur ve İncil kadar mübarektir. Çünkü bunun ilk çıkış kaynağı olan Allah, Allah Azü Celle Şanuhu, işte burada insan tıkanıyor. Mesela aklımızın marjinal sıfır noktası nedensel sınamayla çalışıyor. Evet. Emeviler niye böyle bir şey yaptı ki? Teokrasiyle otoriteyi ellerinde tutabilmek için mi?
Gerçek öğüdü, gerçek manası, asıl maksadı neydi ki? Kur'an-ı Kerim'in niye başka açtırıldı ve değiştirildi? Zaten birçok neredeyse aristokrat, neredeyse filozof, neredeyse tasavvufun erbabı hepsi birbiriyle çok iyi anlaşırken niye bazı konularda ayrıldı? Hadisler mesela. Hadisler yaşanan uygulamalı olaylar sonrası iki üç nesil sonraya antoloji, kulaktan kulağa aktarılan örneklere dönüşür. Bunların delili evra olmak zorunda. Zaten mitoloji gibi çok örüntülü, çok düğümü olan bir mistik alan var. Dini kitap temasıyla karıştırdığında işin içinden panteizm çıkıyor. Kızamazsın. Deizm çıkıyor. Yargılayamazsın. Yorumlamaya müsait kalınan alanlar var. İnsan doğayı sever. Doğaya muhtaçtır. Doğayla iç içedir. Doğada Allah'ı bulmak mümkündür. Bir hayvanda, bir dostta, bir olayda, bir kıssada, bir kitapta. Etkilenmek, ilham almak çok mümkün. Ama bunu alt ekollere bölerek insanlığa ve gerçekten karşımızdaki bizi yaratan olguya, en yüce olguya ne katkı sunmaya çalışıyoruz? Kendine ehed, yani sonsuz doğrulmamış olan diyen Allah, aynı paralelde Ebu Leheb'in eli kolu kurusun diye ona beddua edebilir. Ama bedduanın tutmayışı sonrası buradaki yorum tahribatı bazı şeyleri deforme eder. Bu bir kişisel dejenerasyona götürür insanı. Buradaki sorumluluğu Emeviler benimle paylaşır mı mesela? Benim kalbimin, ruhumun, aklımın, fikrimin bu güncede, bu tarihte neler yaşadığım ki parmak izim bile hepimizden farklı. Hepinizin hepimizden bir farkı var. İlla ki arada bazı rant güruhları, bazı bir şeyi elinde tutmak isteyen, ki bir şeyden kastım siz anladınız. Güç demek istemiyorum. Çünkü bu bu mübarek konuyla konuşulacak bir fetişe ait olmasın istiyorum. İnsanın en çok neresi temiz? Kalbi mi? Duru zihin diye bir şey var mı?
Dünya nüfusu azken yaşanan Nuh'un, Zülkarneyn'in, Yuşa'nın, Eyyub'in, bunları bizlere anneni olarak aktarmayan bir musaflar tümü Kur'an-ı Kerim. Peki yorumlanırken niye çok toplumsal? Bunu bir Estonyalıya nasıl anlatabilirim? Bunu Arami olan ya da Yiddiş olan Orta Doğu Cumhuriyetleriyle, ki dünyanın şu an yüzde kırk beş ellisi Orta Doğu kökenlidir. Ama bunu Finlandiya'daki birine nasıl anlatacağız? Hani Kur'an-ı Kerim mucizesini doğuruyor. Evet. O bir insan eseri olamayacak kadar epik, didaktik. Hem çok rasyonel hem sürreal. Bütün mantıksal, makul algına göre bütün değer ve parametreleri barındırıyor. E tabii ki art niyetli oturur, art niyetle süzümlersen sana çok azını verecektir. Ama Emevilerin peygamber konuşturarak toplumu bir yere eğme, bir amaca bükme serenatı, bugünkü filozofların yorumuyla biraz biraz aydınlı, aydınlanmaya başlıyor ama nereye kadar? Kime kadar? Bir nesil sonrası dünya ne alemde olacak bilebilir miyiz insanoğlu? O yüzden kalıcı eserler dünyayı kanune şekilde nizama dönük muktedir kılan bazı olgular kimler tarafından hiç ediliyor? Niye? İtikat mı önemli, iktidar mı? Bunun kararını kendi bedenimiz, ruhumuz üstünde bile karar veremeyecek kadar eksikken biz, bazı oluşumlar, üst akıl hegemonyası ya da seceresi daha derin, daha kadim bilgiye dahil olan oluşumlar, muhteviyatlar, bileşkeler, toplantılar mı karar verecek? Hiç sanmıyorum. Mucize, hidayet, bunların hepsi alemlerin Rabbi olan yegane Allah'ın elindedir. Hangi kitapta onu bulursan bul ama bazı kıstasları kabul ediyorum dediğinde de o sözleşmeyi aç, nitelikli şekilde oku. Çünkü sen okumadığın zaman İnancın kadar temiz, karşı tarafın neyi sürebilir ya da süremez olduğunu bilemediğin, test edemediğin bir ruhsatı, aklını ve ruhunu onların eline bırakma. Test et, yargıla. Ve eminim ki bu peygamberlere ve peygamberimize olan vahiy kadar asıl, gerçek, net ki o kalplerin ve ruhların tek sahibi. Hiçbir konuda linç yemek istemiyorum. Bütün herkese saygım var. Panteistlerden Şintoistlere, batını ya da zahiri, herkese sanat ya da akıl anlamında konuşabilir mesafede kesinlikle naziyim. Ama benim de bir çizgim var. O alemlerin Rabbidir.